Salam dostlar. Bu gün sizlərə yenə bir video ilə gəlirəm. Dostlar, bu gün sizlərlə PUBG Mobile Lite-də ilk tapdığım silahlarla oynayacağam, oynayacağam. Ümid edirəm ki, video xoşunuza gələr. Xoşunuza gəlsə xahiş edirəm ki, kanalıma abunə olun. Videoma like atmağı unutmayın. İndidən video kanalıma abunə olan, videomə like atanlara təşəkkür edirəm. İndi isə videomla başlayaq o da çıxa keçəcəy. düşəcəm çatışmazlıq bölcəyi. heç taxtım səninlə oynayaraq oynayacağıq. binava biləcəyəm. şallah binavamadım indim. yaxşı sağ olun. o adamlar gəlir qəşəng qəşəng. ana bağam var, qaşdır. getməyin, gəlin. bravo la Orak düş orak. Nasıl lan bu? Adam Adam düş. Al al al. da sağlamaz. Birinci silahta olmaz. Da. lan bak bak bak, bak. iş bulduğum sıra pompalı Uzi bir daha bu neydi? palpar mı? gayet bu da şu oldu bombalı yakışıklı olmasa da etsin ya allah bunu da vurdu

Aa ah, yes. Bunu da vurdu. Ama 9 emem lazımdı. 3 çil. Hiç tatlım planlarına bomba oynadım Ay tam maşın. Mağaza 9 mm lazım. Tez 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 9 mm. Tez. Maşın aldı la. Ha neyse ben bu hangara bir de bakıp 9 mm teteri lazımdı.

Aa o diğer. O diğer o diğer. Susturdu. M4 buradasın. Dokunamıyorum. Ay da dokunamıyorum. var var. Yes yes yes. Vertik saat.

Oy yamağaş Allah. 45'e geçe geçe geçe. Tamam değil. Burada adamlar. Oy. O Ağzımı kaçıranlar burada. Gördüm gördüm kızım. মারবা কই যত যত silahları yok İkinci. A few moments later. Dostlar, birinci şeyimiz de olmadı. Cire ikinci deneme de olacak. Cire cireyim darat. Es var. Ay bak, bu? M4 ben e, mini ile pompa da çatardım yana. Alardım iyi geçerdi. Ama nasipte yokmuş.

Birinci video çok şey oldu ya. Orada bir adamda adam da yok silah. Ama bunlar da vurdu var. Bu kamışlarda aydın Yanlar Onu yazın. video yok. -ay da. sizaniahimyo'qayooy uadiaibu Tamam, tamam. Hadi. Hadi. Evet. Hadi. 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 Bu bu kaneliyolu. Bunda burada mı? kalmışım. Ama buharda da. Burada burada. Ama bu takıyorum bunu. Oh, adam geldi. <laughs> ne oldu bomba. Alvadan çiller aldım. alanda ya Oh, Lan düşündür he. O son çıkalı kadar. Aha. Ping aba. Ping'den uçursan ne kardeş. Ay değil. Ay da Ping'den de adam. Bu nedir? Çör çör çör. PING var. Ay bunun pingi var. Aman. Oy kaşayı vurduk ha. İş taktığın silah sensizde bomba çim oynuyordu. Oh. Oh. Bu adamı öleceğim o. Ne diye yok. Ne yakışı ölmedi ye.

da dalı kayıttan da de bakacağım ölmüş değil aha drop atır drop'a da gidelim drop da açalım biraz pinkim. pink değil internetim biraz zayıftı onu da düzelteceğim asla yani canım asas ki siz güzel beğendiğiniz yani zaten adamlar burada ben var mı alıyorum?

Tam burada durmalı. Burada Bu silah diye oyun Onu güzel alıp götürüyor. Bak bak. vurdu. Mermi de öldü. Şuradan öldü. Hayda babam var. Harda sənə? Oy, pısma yerə bax. Altı, pısla baxı. E. Dostlar, bu videomuzdan bu qədər olsun. Gələn videoya qədər görüşərik. Bu video qəşəng olaca idi, ancaq pısucu yatıb ora gözləyirmiş mən. Ayta.